Günaydın, günaydın, ellerime günaydın. Anneciğim, sen bugün ne kadar çok uyudun. <laughs> Güzel kızım. Hı, hemen iş başına geçti. Günaydın arkadaşlar. Vallahi saat şu anda dokuzu on sekiz geçiyor. Ben de inanamadım. Maşallah diyeyim, güzel uyuduk bugün. Ay ben seni yerim. Ay ben seni yerim sevgilim. Günaydın sevgilim. Biz kızımla uyandık. Bugünü vloglamak istiyorum. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor. Bir tanem. Annem.
Batı biz.
Hı? Pis evet annem. Oh benim canım.
Batatan.
Her şeyi.
Batatan.
Hı?
Batatan.
<laughs> Hadi bakalım gün başlasın.
Kuş.
Üstümüzü değiştirdik, altımızı değiştirdik. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz kızımla. Değil mi anne? Nereye gidelim? <laughs> Evet, biz kızımla bugün patatesli yumurta yiyeceğiz. Uzun zamandır yememiştik. Normalde küp küp doğruyorum ama bugün böyle uzun uzun doğradım. Daha kolayıma geldi. Yanında peynir ve zeytin veriyorum Zeynep Hala'ya.
Annem.
Efendim annem diye dillerini yerim.
Patates.
Tamam, soğusun, çok sıcak. Biraz dışarıya koyalım mı soğusun anneciğim?
Ya.
Ha? Ya da böyle böyle yapalım. Şimdi afiyetle yiyeceğiz, dayanamıyor. Kahvaltımızı yaptık. Hemen ben böyle öğlen için yemek koydum. Ee, bezelye yemeği yapacağım. Geçen Rabia yengemin verdiği yemek. Burada patatesim var, bezelyem var. Ee, öğlene yetişsin. Çünkü öğlen bizim bugün göz randevumuz var. Göz doktoruna gideceğiz. Zeynep Hala'nın e, gözlerini kontrol ettiriyoruz sürekli. E, doktor dört ay sonra tekrar gelin demişti. Bakalım bugün ne diyecek. Hep birlikte zaten göreceğiz sizle birlikte. Vloglamak istedim o yüzden. Şimdi hızlıca yemeğimi yapayım ki hem öğlene yemeğim olsun. E, gerçi yine sebze yapıyorum. Bilmiyorum yer mi yemez mi. Çok küçükken yiyordu bezelyeyi, artık yemiyor. Deneyeceğim en azından. E, yemezse de akşama biz yeriz artık. Zeynep Hala'ya da yine başka bir şeyler yaparım. Öyle şimdi hızlı hızlı yapayım. Çocuk içeride kendi kendine oyalanıyorken böyle hızlı yemekler, işimi falan halledince çok süper oluyor. O yüzden biraz acele ediyorum. Elinde benim doğum günümden olan magne-, e, resmimizin olduğu magnet var. E, onu gördü. Üzerinde pasta olduğu için iyi ki doğdun Nefes deyip deyip dönüyor. Galiba Nefes'in ikinci yaş doğum gününü Zeynep hala hiç unutmayacak.
Evet. Çünkü sürekli böyle o çok dikkatini çekmişti. Sürekli böyle iyi ki doğdun nefes diye evde dolaşıyor. Bir bakabilir miyim o telefonunda ne var? Bir de telefon diyor magnetleri. Bakabilir miyim aşkım?
Anne.
Korkma canım. Ver bakayım. Bakayım bir göster. Bakın pasta olduğu için iyi ki doğdun nefes diyor. <laughs> Annesinin akıllı. Pasta var değil mi? Süpürgemin bütün parçalarını yıkamıştım arkadaşlar. Böyle filtresini falan. E, kurudular. Bugün de evi güzelce süpüreceğim. E, böyle aranızda filtreyi yıkamayanlar, böyle temizlemeyenler falan oluyormuş. Ama zaten süpürgede de yazıyor genelde. Benimkinde yazıyor mesela üç ayda bir e, mutlaka temizleyin diye. O yüzden ben böyle suyun altında güzelce temizliyorum. Çok da böyle tertemiz oluyor ve gerçekten performansına inanamayacaksınız. Çok değişiyor. Bayağı böyle fark ediyor. Şimdi bu parçalarını takacağım. E, evi güzelce bir süpürmek istiyorum bugün. Dün robot süpürgeyi çalıştırdım. E, ama bugün böyle koltukların üzerinde falan süpürmek istediğim için büyük makineyle süpüreceğim. Böyle. Şimdi bunları takayım. E, evi de güzelce bir süpürelim. Evi tabii süpürmeden önce öncelikle e, toparlayacağım. Bir de Zeynep hala geceleri, ya bu ara üç gece oldu. Çok zor uyuyor arkadaşlar gerçekten. Bunlarla mı oynamak istiyorsun? Bu arada şeker gördüğü şeker verdim eline. Normalde vermiyorum ama böyle arada sırada kaçamak yiyor. Yani bu üçüncü işi falandır büyük <laughs> ihtimalle şekerin. Artık yavaştan veriyoruz, ne yapalım. Efendim.
Çıkardın şeker.
Evet ama sana zararlı normalde şeker değil mi bebeğim? Değil mi bir tane? Ee, çok ağlıyor arkadaşlar. O yüzden böyle bütün nevresimlerini falan değiştirip yatağın altını falan süpürüp sirkeli suyla falan silmeyi düşünüyorum. Hani nazar falan varsa sirkeli su çok iyi geliyormuş. Bak ama öyle yapma işte, oturarak yenir şeker. Bilmiyorsun ki. Ee, o yüzden öncelikle buraları kaldıracağım. Nevresimlerini değiştirmeden önce sileceğim.
Yapı. Yapı.
Zürafa da kızımın uyku arkadaşı. Kendi yaptı bunu, ben vermedim. Kendisi bunu yani yedi sekiz aydır uyku arkadaşı olarak kullanıyor. Yatağı da iyice kaldırdım. Ama e, Zeynep Hanım'ın üzerine düşmemesi lazım. Sirke suyumu da hazırladım. Şimdi güzelce sileceğim arkadaşlar. Yatağı güzelce sildim arkadaşlar. Nevresim geçirirken şunları göstermek istiyorum. Böyle köşelerden eğer bağlarsanız, şöyle dört köşeden hatta. Şöyle ben ikisini şimdi bağladım. Yatağa yatırıp diğer taraflarını bağlayacağım. Asla bu e, çarşaf e, bozulmuyor arkadaşlar. Vallahi çok rahat ettim ben bunu öğrendikten sonra.
Anne al.
Alamam şu an. Şimdi bunu da güzelce diğer taraflarını da bağlayayım. Bu arada ben nevresimleri ütülemiyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar bir vaktim yok yani. Ütüleyebilene <laughs> helal olsun. Şimdi bunu yatırıp diğer taraflarını da bağlayıp artık buranın işi bitecek. Ee, ben üzerine yorgan falan koymuyorum. Çünkü zaten e, uyku tulumuyla yattığı için yorgan örtmüyoruz. Hatırlıyor musunuz? En son bu odayı toparlıyordum. Ee, içerileri falan süpürdüm. Zeynep hala oyuncaklarını dağıtmış. Yatağı da temiz zaten. Ben birazcık burada oturup onu izleyeceğim. Burada oynasın, istediği gibi vakit geçirsin. En azından sıkılmasın. Ee, süpürdüm evleri. Bir tek silmesi kaldı. Yine bebek uyutuyor bakın. <laughs> Böyle biraz burada zaman geçirelim. Saat de bayağı oldu ya. Neredeyse on ikiye geliyor. Yemeğim de pişmek üzere. Onu da kapatacağım şimdi. Ee, bir gibi, bir buçuk gibi çıkarız büyük ihtimalle doktor için. Biz hazırız teyzeleri. Kızım kefir içiyor. Her gün mutlaka böyle bir kefir içiyor. Seviyor da yani. Şöyle kefir verdim ona. Ee, Murat da birazdan bizi almaya gelecek. Özgür ile birlikte gideceğiz. Onun da kontrolü vardı. Uyku saati de geldi aslında ama bugün işte geç uyandığı için bilmiyorum kaçta uyur. <laughs> Kim o? Bu kim kızım?
Ala.
Bu kim? Ala. <laughs> Merhaba Ala. Heh, Ala'ya merhaba yapıyor. Bitirdi bile. Şöyle altından görünüyor. Şimdi montumuzu giyeceğiz. Dayı bizi almaya gelecek, tamam mı? Murat bizi aldı. Şimdi Özgür'ü alıp geçiyoruz. Evet. Tamam. Siz buyurun oturun.
Gitme gel.
Çok şükür hiçbir sıkıntı yok. Muayenemizi olduk. Şimdi Özgür de muayenesine olacak. Ondan sonra da gideceğiz artık. Koşturuyor bizimki. Damla falan damlattılar ama hiç oralı değil yani.
İyi abi.
Şimdi yemek yemeye geldik kızçelerle. Al sen de buna bak anneciğim. Al. Al bebeğim.
Vereceğimi zannediyorsun yani benim baklavam.
Evet, aynen.
Ha, imkanı yok.
Bilerek farklı farklı aldım.
Neyse Rıdvan abi aldı, ondan alırsın.
<laughs> Murat şimdi dedi bir de tatlı yiyelim.
Bilerek karışık almış.
Şimdi tatlıcıya geldik.
Bir de önden hazırlıyor psikolojimizi yani.
Tabii canım, herhalde. Daha yüksektesin değil mi halacığım?
Yavru kartal bak, yavru kartal. Bunların hepsi Beşiktaşlı olacak, hepsi.
Allah dedesi. <laughs>
Oo.
Benimki de burada cebelleşiyor.
Beşiktaş'ım
<laughs>
Yeşil gözü. Huri.
Birileri de kıskanıyor ha babaşı. <laughs> Eve geldim arkadaşlar. Ben size yaptığım yemeği göstermemişim. Böyle bezelyem çok güzel oldu. Ee, bu akşam zaten bilmiyorum yemek yer miyiz? Yersek de zaten bu bezelye bize yeter. Çünkü bayağı tokuz. Yanına bulgur pilavı yaparım belki. Zeynep hala Rıdvan yer. Hatta yapayım şimdi ya. Yapayım çünkü Zeynep hala'yı uyandırmak zorunda kaldık arkadaşlar. Malum e, doktora gittik. Yolda uyudu. E, yolda uyuyunca on dakika sonra göz ölçümü yapmaları için uyanması gerekiyor dediler. Uyandırdık. Yani bugün on dakika uyudu. O yüzden büyük ihtimalle yedi buçuk gibi falan uyur. Ben o yüzden şimdi bulgur pilavını da koyayım işim yokken. E, ona yediririm yoğurtla birlikte. Ondan sonra da artık uyuturum. Evet, bulgur pilavımı da koydum. Şimdi burada pişsin. Yemeklerim de hazır çok şükür. Birazcık şimdi kızımla vakit geçirelim. Şimdi de beyazları yıkayacağım ama bugün yemek yerken üstüme hep damlattım böyle gördüğünüz gibi. Zaten bu sweatshirt'ün başına gelmeyen kalmadı. Sürekli böyle e, ya lekeleniyor ya bir şey oluyor işte. Çok severek aldım aslında ama kullanımı oldukça zor. Hele çocuk varsa çok çok zor yani. Bir şekilde ya işte mesela onu çorba yedirirken çok üstüme sıçrattı vesaire. Şimdi o leke çıkarıcısından böyle döktüm. Ya elleme sen. Sen elleme anneciğim. Şu Rise and Shine'in leke çıkarıcısını kullanıyorum. Bazen geçiriyor, bazen geçirmiyor. Şimdi birlikte görürüz hem. Makineden çıkartınca da size gösteririm. Şöyle iyice döktüm. Şimdi bunları makineye atacağım. Bakalım çıkaracak mı? En büyük yardımcını da burada görüyorsunuz. Hiç dibimden ayrılmaz. Anneciğim bu sana uygun değil. Sana uygun olan bir şey olsa zaten sana veririm. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet, koy makinenin içine. Koy koy koy. Aferin sana. Şimdi gel. Heh, böyle iş veriyorum ona. Çünkü öbür türlü bana da izin vermiyor. Hem de canı sıkılıyor. Böyle evde birlikte yapıyoruz işleri. Gel bir tane. Şimdi bu kirli sepetini boşaltacağız. Gel. Evet, gördüğünüz gibi yine çorapları çıkmış durumda. Hatta burada benim çoraplarım giydi. Ben yatak odasında nevresimleri değiştirirken. Ee, onları da çıkarmış. Şimdi Lego verdim eline. Lego oynayacağız birlikte. Aslında Lego oynamayı pek sevmiyor ama yeni yeni böyle hoşuna gitmeye başladı gibi. Bir de renkleri iyice kavrasın diye e, böyle işte hani renk renk ayırıyorum ben, işte bu mavi, mavileri ya buraya koyalım, yeşilleri buraya koyalım falan diyorum ama renkler konusunda birazcık yani yapamıyor, <laughs> bilemiyor. Mesela şekilleri biliyor, her şeyi biliyor, sayıları bile sayıyor ama renkleri öğrenemedi yani. Şimdi birazcık oynayalım. Saatte altıyı on geçiyor. Daha pilavımız pişmemiş. Pilav pişsin zaten yediririm. Sonra uyutmayı deneyeceğim. Bugün işte dediğim gibi yedi buçuk gibi uyuturum. Çünkü yani on dakika onun için hiçbir şey değil. Allah'tan bugün geç uyandı.
Yani her şeyde bir hayır varmış. dokuzu işte on sekiz geçe falan uyandı. Bayağı uyumuş oldu. O yüzden dayanabildi. Yoksa çok huysuz olur normalde. Vurma anneciğim. Aşağıda teyzeler var ya, rahatsız olabilirler.
Atıyor bir şey.
Hı? Bir şeyler diyor işte. Böyle vakit geçiriyoruz.
Bir de bir de bir de.
Evet anneciğim. Bu arada ben size hiç vakit geçiremiyor. Yani ben yanında olmadığım zaman mutlaka kalkıp benim yanıma geliyor. O yüzden de sürekli böyle oyun oynarken yanında durmak zorundayım. Birlikte oynamak zorundayız vesaire. Ee, böyle yapıyoruz. Çünkü yalnızlığı sevmiyor benim kızım. Kalabalığa çok alıştığı için. Legolarını topla dedim. Normalde Lego poşeti şuna koyuyorum. Şu mor olan eczane poşetini. Ama o kutuya koymayı tercih etti. Olsun dedim ben de. Yeter ki toplamayı öğrensin. Bu arada ee, bu yaşlardaki çocuklarda mesela bir şeyi topla dediğinizde bir tane bile içerisine koysa toplamış sayılıyormuş. Yani hani bir tane bile alıp koysa görevi yerine getirdi, getirmiş sayılıyormuş. O yüzden de hani hepsini toplamasını beklememek gerekiyormuş. Mesela şu an oraya üç dört tane attı. Zeynep hala düşünüyor ki ben hepsini topladım. <laughs> O yüzden başka şeyleri dağıtmaya geçti şimdi. O yüzden yani o konuda da ben yeni öğrendim. Size de söylemek istedim. Belki aranızda böyle benim gibi çocuğu olanlar varsa onlara da e, bilgi vermek istedim. Mutlaka bir görev veriyorum. Yani eğer oyuncaklarıyla oynuyorsa hadi kızım toplayalım. Toplaman gerekiyor. Önce bunu toplayalım sonra bunlarla oynayalım gibi. Mesela Legoları topladı güya. O yüzden şimdi başka oyuncağa geçebildi. Böyle böyle alışacak inşallah büyüdüğünde. Umuyorum ki <laughs> kendi odasını kendi toplar. En azından oyuncakları toplar yani. Bakalım göreceğiz zamanla. Evet, kızımın yemeği. Bakalım ne kadar yiyecek. Anneciğim bir saniye bekle. Daha önlüğünü takmadım. Böyle bulgur pilavı, yanında bezelye ve yoğurt. Afiyet olsun. Vallahi beni birazcık şaşırttı. Yiyor bezelyeyi. Top dedim. O yüzden böyle top <laughs> yiyormuş gibi yiyor bakalım. Bitirmesi. Anneciğim üstlerin başların hep salça oluyor. Çıkartamıyorum ya. Şu önlük takmaması çok büyük sıkıntı gerçekten. Durum bildiriyorum. <laughs> Sadece üç dört tane bezelye tanesi yedi. E, iki kaşık bulgurdan yedi. Yoğurdun kasesini bitirdi. Zaten yoğurdu çok seviyor. E, bu şekilde kendi yediği için de her yerine döküyor. Ben hem bilerek yedirmiyorum hem de kendi yediği zaman daha güzel yiyor. Anneciğim öyle yapma. Anneciğim öyle. Anneciğim.
Arkadaşlar Zeynep Hala'nın o kadar uykusu gelmişti ki yani yediği e, çeyrek geçe uyudu. Gerçekten uyudu yani, ben de şaşırdım. <laughs> Uzun zamandır böyle çok küçükken yedi, yedide falan uyuyordu. Ama artık tabii ki de büyüdüğü için o saatlerde uyumuyor. Her neyse, Rıdvan da gelmek üzere. Şöyle ben de e, bulaşık makinemi boşaltıyorum. Ondan sonra da bir çay demlerim. Çünkü büyük ihtimalle yemek yemeyiz. Çünkü tokuz. E, ama çay içeriz. Güzel olur. Bir keyif yaparız. Bugün bir film akşamı <laughs> yaparız. Güzel olur. Çocuk da uyuyorken böyle buraları topluyorum şimdi. Bugün canımız sıcak çikolata içmek istedi. O yüzden sıcak çikolata yaptım. Böyle Rıdvan'la birlikte şimdi içiyoruz. Evet Rıdvan Bey. Bir şey söylemek ister misiniz? <laughs> O zaman bize afiyet olsun. Bu arada makinem bitmiş arkadaşlar. Şöyle çıkardım ama görüyorsunuz lekeler tam geçmemiş. Artık buralara çamaşır suyu dökeriz. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları da asacağım. Çünkü yarın evde değilim zaten. E, o yüzden de hani e, kurutmayı çalıştırmayacağım boşuna. Zaten az vardı beyazlarım. Bir de nevresimleri kurutmaya atmıyorum. E, zaten çok büyük olduğu için e, direkt kapıların üstüne serince bir iki saat sonra kuruyor. Şimdi öyle yapacağım. Ondan sonra da zaten artık videoyu kapatırız birlikte. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmaya geldim. Şöyle çamaşırları astım koltukların üzerine, zaten iki parça bir şey vardı yani, o yüzden boşuna e, kurutma çalıştırmak istemedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeninizi beklerim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.